Bildiğimiz tarih bazen en büyük sırları saklar. Hele ki söz konusu olan bir ulusun kurucusuysa. Peki o bildiğimiz tarihin arkasında okyanusun derinliklerine uzanan gizli bir tutku olabilir mi? Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım. İşte bu soru pek çoğumuzun Atatürk hakkında aklına bile getirmediği bir soru. Düşünsenize, bir imparatorluğun küllerinden yepyeni bir ulus yaratan o dahi zihin neden binlerce kilometre ötede okyanusun dibindeki batık bir uygarlığın Mu'nun peşine düştü? Cevap sandığımızdan çok daha derinlerde yatıyor. Her şeyin başladığı yer tam da burası. Anıtkabir'deki o kütüphane. Orada İngiliz yazar James Churchward'un kaybolan kıta Mu'yu anlatan kitapları duruyor. Ve asıl inanılmaz olan o kitapların sayfaları. Atatürk'ün o bildiğimiz el yazısıyla aldığı notlarla dolu. Dikkat, önemli, çok mühim gibi ifadelerle çizilmiş satırlar. Bu sıradan bir merak değil, bu adeta kişisel bir soruşturma. Hadi gelin şöyle bin dokuz yüz otuzların Ankara'sına gidelim. Henüz çok genç olan Türkiye Cumhuriyeti bir yandan kendini dünyaya kabul ettirmeye çalışırken bir yandan da Batı'nın dayattığı bir tarih anlatısıyla mücadele ediyor. Ortada adeta entelektüel bir savaş var. Bir tarafta Türkleri medeniyet sahnesine geç çıkmış barbar göçebeler olarak gören batılı tarih tezi, diğer tarafta ise Atatürk'ün o devrimci sorusu. İyi ama biz Orta Asya'ya nereden geldik? İşte bütün bu mu arayışı aslında bu can alıcı soruya bir cevap bulma mücadelesiydi. Atatürk bu sorunun peşine düşmek için hiç beklenmedik bir hamle yapıyor ve bu özel görev için tarih sahnesine çok önemli bir isim çıkıyor. Diplomat Tahsin Bey. Olaylar çok hızlı gelişiyor. Tahsin Bey Meksika'ya büyükelçi olarak atanıyor ama asıl gizli görevi bambaşka. Maya ve Türk kültürleri arasındaki bağı araştırmak. Atatürk'ün kendisine Mayatepek soyadını verdiği Tahsin Bey'in gönderdiği on dört rapor Ankara'da müthiş bir heyecan yaratıyor. Ama işte bu büyük proje liderinin kaderi gibi aniden yarım kalacaktı. Mayatepek'in bulduğu en sarsıcı kanıtlar belki de bunlardı. Düşünebiliyor musunuz? Pasifik'in öbür ucundaki Maya dilinde tepeye tepek, suya ha deniyordu. Bu kelimelerin binlerce yıllık bir mesafeyi ve okyanusları aşıp Ankara'ya Atatürk'ün çalışma masasına ulaştığında yarattığı heyecanı bir hayal edin. Bu sadece bir tesadüf müydü yoksa kayıp bir tarihin fısıltıları mı? Ve işin ilginç yanı, kanıtlar sadece dille sınırlı kalmıyor. Tahsin Mayatepek raporlarında iki kültür arasında akıl almaz kültürel köprüler olduğunu da yazıyor. Kilimlerimizdeki desenler, davullardaki ay yıldız, hatta ruhun ölümsüzlüğü inancı. Peki ama nasıl? Birbirinden binlerce kilometre uzaktaki iki halk nasıl bu kadar birbirine benzeyebilirdi? İşte bu sorunun cevabı hepsini birleştiren çok daha büyük bir teoride gizliydi. İşte bu noktada Tahsin Mayatepek'in Meksika'da karşılaştığı o İngiliz albay James Churchward'ın teorisi devreye giriyor ve adeta yapbozun bütün dağınık parçaları yerine oturmaya başlıyor. Teoriye göre Mu basit bir kıta değil. Tüm büyük medeniyetlerin efsanevi ana vatanı. Hani o meşhur Atlantis'ten bile çok daha eski, çok daha gelişmiş bir ana uygarlık.
Rakamın büyüklüğü baş döndürüyor, değil mi? Yani bildiğimiz, okuduğumuz tüm tarihten, piramitlerden, Sümerlerden on binlerce yıl öncesinden bahsediyoruz. Bu, insanlık tarihini baştan yazmak demekti. İşte o inanılmaz benzerliklerin sırrı da burada yatıyor olabilirdi. Eğer Mayalar da, Türkler de ortak bir atadan, yani Mu'dan geliyorlarsa o zaman dildeki, sanattaki, inançtaki bütün o paralellikler bir anda anlam kazanıyordu. Ve işte en can alıcı nokta da bu. Bu artık sadece egzotik bir macera romanı konusu değildi. Bu, Türklerin barbar göçebe olmadığını, tam aksine dünyanın en kadim medeniyetlerinden birinin mirasçısı olabileceğini iddia eden devrimci bir fikirdi. Atatürk için kayıp halka işte bu olabilirdi. Bu teorinin Atatürk için ne kadar önemli olduğunu anlamak için raporlar Ankara'ya ulaştıktan sonra neler yaptığına bakmak yeterli. Bu artık tamamen kişisel bir proje haline gelmişti. Bakın, bu adımlar sıradan bir ilgiden çok daha fazlası. altmış kişilik bir heyet kuruluyor ve dört kalın kitap sadece iki haftada Türkçe'ye çevriliyor. Düşünün, bir devlet başkanı ülkenin onca meselesi arasında geceleri lambasının ışığında bu kitaplara kapanıyor, satırların altını çiziyor, notlar alıyor. Bu artık bir devlet meselesiydi. Çünkü bu arayış sadece geçmişi aydınlatmakla kalmıyordu, aynı zamanda geleceği de şekillendiriyordu. Batı'nın anlattığı tarihe karşı kendi köklerine dayanan, özgüvenli ve kadim bir kimlik inşa etme çabasıydı bu. Adeta kültürel bir bağımsızlık ilanı gibi. Ancak tarihin en büyük gizemlerinden birinin peşindeki bu tutkulu ve heyecan dolu yolculuk maalesef trajik bir şekilde sonlanacaktı. Onun vefatıyla birlikte bu devasa proje de adeta yetim kaldı. O hummalı çeviriler, altı çizili kitaplar, Meksika'dan gelen raporlar hepsi arşivlerin sessizliğine gömüldü. O büyük soru cevabına bu kadar yaklaşmışken havada asılı kaldı. Ama günün sonunda bu hikayenin bize anlattığı asıl şey Monu'nun var olup olmadığı değil. Asıl miras, bir liderin en zorlu anlarda bile bilimsel meraktan, kalıpların dışına çıkma cesaretinden ve neden olmasın diye sormaktan asla vazgeçmemesi. Aslında tüm bu çabasını yine kendi sözleri o kadar güzel özetliyor ki. Eğer kendi tarihini sen yazmazsan başkaları senin yerine yazar. Ve Atatürk o kalemi eline almayı seçmişti. Belki de en büyük keşifler okyanusların dibinde değil, henüz sormaya cesaret edemediğimiz sorularda gizlidir. Kim bilir Pasifik'in derinliklerinde veya kendi tarihimizin satır aralarında daha nice gerçek keşfedilmeyi bekliyordur.